Sabah sabah nasıl sinirlerim bozuldu.
Çok can sıkıcı şeyler bunlar.
Çok ayıp, çok. Rahmi, hadi kapat şunu. Gerçekten çok kötü oluyorum.
Tamam az kaldı zaten, tamam az kaldı.
Ne yazıyor ki kötü oluyorsunuz?
Boş ver, boş ver, hadi bilme. İç bakalım sütünü, buz gibi olmuş.
Günaydın.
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 Ay kusura bakmayın. Dün gece hiç iyi uyuyamadım da geçe kaldım. Geleceğim ben şimdi. Çıkmış mı?
Şimdi Mustafa'yı dolamışlar dillerine Mukaddes. Mustafa'yı dolamışlar.
O olsun. O karısının ne olduğu çıksın da ortaya. O da car car konuşmasın bakalım. Ne yazmışlar ver bakayım.
Daha haberi okumadan karısıyla ilgili olduğunu nereden anladın sen?
Öyle içime doğdu.
Bir de alay mı ediyorsun bizimle?
Ne bağırıyorsun be?
Sen yaptırdın bu haberi. Sinem Hanım'la sen konuştun.
Allah Allah! Mustafa benim hakkımda konuşurken iyi de ben konuşunca mı kötü olmuş?
Şişt, Mukaddes yavaş yavaş.
Mustafa doğru söylüyor diyen oldu mu sana ha? Ama sen nasıl yaparsın bunu?
Meryem Hanım lütfen sakin olun.
Ya sen nasıl belden aşağı vurursun?
Mustafa'nın yaptığı ne?
Mustafa yalan mı söyledi? Sen daha ilk baştan o paraya tamah etmeseydin bunların hiçbirini yaşamayacaktık biz.
Bak bak! Nasıl da gösteriyor kendi safını şimdi.
Ya bağırışmayın çocuğun yanında.
Yalan mı söylüyor? Hacer Hanım'ın ne olduğu belli değil miydi başında?
Mukaddes.
Hacer'den sana ne? Kime ne Hacer'den, millete ne? Hiç kimsenin özel hayatına müdahale edemezsin sen.
Tamam lütfen sakin olun.
Bir şeye karşı çıkmanın, ders vermenin de bir adabı olur. Böyle kişiliklere saldırarak, onları rencide ederek yapamazsın bunu. Söyleyecek lafın varsa söylersin. Ama insanları aşağılamaya hakkın yok.
Haklı ama Mukaddes. Meryem abla haklı.
Sus be sen de! Allah Allah! Sesini çıkaran haklı mı oluyor bu evde? Ben anlamadım.
Bakın Mukaddes Hanım bence fazla uzatmayın. Çünkü Hacer Ovacık bu işin kaynağını öğrenirse en fazla zararı Kerim'e dokunur.
Ha bir de o var. Kadın Kerim'in tek şahidi. Yani hiç demiyorsun. Bir öğrenir, tepesi atar, döner sırtını Kerim'e.
Ya.
Böyle düşüncesizlik olmaz. Çok yordun bizi Mukaddes Hanım.
Aman be! Bıktım artık. Herkes bana yüklenmeye yer arıyor.
Ya bir kere de hatanı kabul et be kadın.
Kimseyle konuşma tamam mı Mukaddes? Kapıyı kimseye açma. Telefonlara da cevap verme tamam mı? Hiç kimseyle konuşma, hiç kimseyle.
Baş üstüne Rahmi, baş üstüne.
Bir an evvel çıkalım da geç kalmayalım.
Dükkanda bana ihtiyaç olmadığına emin misiniz?
Eminiz.
Canınız bilir.
Meltem Hanım arıyor.
Alo.
Merhaba Kadir Bey.
Efendim buyurun.
Az önce Yadigar Hanım aradı. Eğer ceza alırlarsa kaç yıl yatarlar diye sordu.
Konuşmaya mı karar vermiş?
Hayır, korkuyor. Bana her şeyi anlatacaktı belki ama son anda cesaret edemedi.
Mahkemede de bir şey söylemedi.
Bu kadın her şeyi biliyor Kadir Bey, buna eminim. Bir şeyler yapmak lazım.